Kaybolan devlet otoritesini yeniden tesis etmek için yönetime el koymak zorunda kalmıştır.
Bundan tam kırk dört yıl önceydi. Silahlı Kuvvetler darbe yaparak yönetime el koydu. on iki Eylül Askeri Faşist Cuntası'nın şefi, cuntanın gerekçesini açıklarken yönetime millet adına el koyduklarını açıkladı. Peki gerçek böyle miydi? Sorumuzun cevabı Paul Henze isminde gizli. Paul Henze o dönem C I A'nin Türkiye masası istasyon şefiydi. Zaten bekledikleri darbenin gerçekleştiği haberini o gün bir diplomat Henze'ye şöyle iletti: "Seninkiler yaptı. Bizim çocuklar işi bitirdi." Evet, darbeyi yapanlar milletin değil, AmERİKA'NIN çocuklarıydılar. AmERİKA'NIN çocukları. Yıllar sonra Paul Henze bu sözü inkar etti. Fakat yine daha sonra açığa çıkan arşiv görüntüleri Henze'yi yalanladı. Henze bu görüntülerde bir diplomattan aktarım yaparak "Bunu Ankara'daki çocuklar yaptı" diyordu. Ankara'daki çocuklar. Hepsi A B D'nin, NATO'nun eğitiminden geçmiş generallerdi. Bunları bilmek, hatırlamak önemli. Çünkü yaşı elli altmış olanlar için bunlar çok bilinen konular olabilir. Ama daha gençler için bu geçerli değil. Millet adına yönetime el koyanlar bakın sadece üç yıl içinde halka neler yaptılar. Darbenin hemen ardından adı Millet Meclisi olan meclis kapatıldı. Partiler kapatıldı. Sendikalar kapatıldı. Binlerce sendikacı tutuklandı. on iki Eylül gecesinden başlayarak sokaklar işgal edildi. Ve sokaklarda insan avı başladı. dokuz Ekim'de dar ağaçları kuruldu. Ve cuntanın politikasına uygun olarak bir sağdan bir soldan iki kişi idam edildi. altı yüz elli bin kişi gözaltına alındı. Sıkı yönetim mahkemelerinde iki yüz otuz bin kişi yargılandı. yedi binden fazla kişi için idam cezası istendi. beş yüz on yedi kişi hakkında ölüm cezası verildi. elli kişi asıldı. bir milyon altı yüz seksen üç bin kişi fişlendi. yirmi üç bin yedi yüz dernek kapatıldı, faaliyetleri yasaklandı. Hapishanelerde üç yüz kişi katledildi. yetmiş üçüne doğal ölüm raporu verildi. kırk üçünün intihar ettiği iddia edildi. İşkence, katliam, düzmece raporlarla gizlendi. seksen tona yakın gazete, kitap, dergi yakılarak yok edildi. dokuz yüz yirmi yedi dergi, kitap, gazete yasaklandı. A K P iktidarını doğru değerlendirebilmek için de on iki Eylül faşist cuntasını ve cuntanın yaptıklarını bilmek önemli.
Bu gerçekleri unutanlar solculuk adına, ilericilik adına A K P'yi desteklediler bu ülkede. Kendini sosyalist olarak tanımlayan bazıları A K P'yi destekledi. A K P'den demokratik devrim beklediler. A K P'den Kürt sorununa, Alevi sorununa ve başka sorunlara çözüm beklediler. Çünkü A K P'nin de on iki Eylül'ün bir devamı olduğunu, A K P'nin de faşist olduğunu unutmuşlardı. Oysa devrimciler bu gerçeği her dönüm noktasında yeniden ve yeniden hatırlattılar. Şimdi gelelim konunun ana halkasına. bir. on iki Eylül faşist cuntasını gerçekleştiren generaller milli ordunun milli generalleri değil, halkın çocukları değil, AmERİKA'NIN çocuklarıdır. iki. Amerikacıdan ilerici çıkmaz. Zamanın T K P'si yani Türkiye Komünist Partisi on iki Eylül Amerikancı faşist cuntasının içinde ilerici kanat aramıştı. üç. İslamcılar on iki Eylül faşist cuntası tarafından geliştirildi. Görünürde aralarında çok çelişki var sanılır. Laiklik, şeriat çatışması var sanılır. Öyle değildir. Amerikancı cunta devrimcilerin gelişimini engellemek için Amerikancı İslamcıların önünü açmıştır. Dikkat! A K P de on iki Eylül'ün ürünüdür. dört. Amerikancıdan ilerici olmaz. Ne yazık ki kendine sosyalist diyen Ö D P'den P K K'ye kadar birçok kesim A K P'de ilerici yan aradı. A K P'nin demokratik devrim gerçekleştirdiğini ileri sürecek kadar gerçeklerden saptılar. beş. AmERİKA'NIN çocuklarının karşısında halkın çocukları vardı. Onlar cuntaya hiçbir zaman teslim olmadılar. bin dokuz yüz seksen dört ölüm orucunda Apo, Fatih, Hasan, Haydar'la cuntanın karanlığını yaran şimşekler oldular. Onlar cuntanın devamı olan Özal iktidarıyla ve sonrakilerle mücadeleye devam ettiler. Onlar A K P ile ilk gününden bugüne kadar mücadeleye devam ettiler ve ediyorlar. Sonuç olarak on iki Eylül faşizmdir. Faşizm devam ediyor. on iki Eylül dün değil, bugündür. Tarih AmERİKA'NIN çocuklarıyla halkın çocuklarının kavgasını yazmaya devam ediyor.